Ben Doktor Elif Sarıtaş Yüksel, İzmir Katip Çelebi Üniversitesi Atatürk Eğitim Araştırma Hastanesi Gastroenteroloji Bölümünde inflamatuar bağırsak hastalarıyla ilgilenmekteyim. Hastalarımızın bu zorlu yolda yürümesinde onlara destek olmaya çalışıyoruz. Gerek medikal anlamda, tıbbi anlamda, gerekse de psikososyal anlamda onlara destek olmaya çalışıyoruz. Çünkü bu kronik, yani müzmin bir hastalık ve hayatları boyunca bununla yaşayacaklarını biz ilk vizitte onlara anlatıyoruz. Kronik olduğunu söylememiz tabii ilk başta hastalarda bir sıkıntı yaratıyor. Ama zaman içinde bizim verdiğimiz eğitimlerle, desteklerle hastalarımız bu psikolojik sıkıntıyı bertaraf edebiliyorlar. Hastalarımız polikliniğe geldiklerinde bazen şikayetlerini anlattıklarında önce hastalıklarının ülseratif kolit ya da Crohn aktif olduğunu düşünüyoruz. Ancak detaylı incelemeyle, laboratuvar ve görüntülemeyle aslında onların o an için hastalıklarının aktif olmadığını, tam tersi psikolojik durumlarının iyi olmadığı için şikayetlerini abartarak hissettiklerini düşünüyoruz. Bu durumda tabii ki ilaç artırımına gitmiyoruz. Ya psikiyatriste yolluyoruz ya da bizi aşmayan bir konuysa psikolojik olarak biz destek vermeye çalışıyoruz. Bunun dışında hastalara polikliniğimizde hastalarla birlikte bir WhatsApp grubu kuruldu. Hastalar birbirleriyle tanıştı ve sosyal ortamlarda birbirleriyle görüştüler. Hatta resmi bir dernek haline aldılar Ocak ayında. Hastaların birbirleriyle görüşmesi, dertlerini paylaşması, benzer hikayelerin olduklarını görmesi hastaların sıkıntılarını dağıtmakta ve bu hastalıkla birlikte yaşanabileceğini onlara göstermekte. Kesinlikle bir psikiyatriste gitmek ya da psikolojik sorunların olması utanılacak bir şey değil. Herkesin psikoloğa, psikiyatriste gitme konusunda eşit hakkı var. Herkes bundan eğer doktoru öneriyorsa yararlanması gerekir. Hastalarımız şikayetleriyle geldiğinde ve detaylı bir sorgulama yapılmadığında gereksiz yere ilaç artımına gidilmesi, gereksiz tetkiklerle hastaların yorulması yerine onların psikolojik açıdan desteklenmesi daha uygun olacaktır. Biz İBH hemşiremizin desteğiyle onlara, hastalarımıza eğitim vermekteyiz. Gerek birebir kişilerle, gerekse videolarla verdiğimiz eğitimler öncesinde ve sonrasında depresyon, psikolojik stres ölçekleri doldurtuyoruz, anketleri doldurtuyoruz ve bu anketler sonrasında eğer belirli bir skorun üzerinde çıkıyorsa hastalarımızı bizimle birlikte çalışan psikiyatriste yönlendiriyoruz. Bu söylediklerimi toparlayacak olursak, kronik bir hastalık her zaman için bir kişide psikolojik stres yaratacaktır. Asla ve asla bu konuda çekingen olmayın. Doktorunuza bütün sıkıntılarınızı paylaşın. Psikolojik anlamda desteklendiğiniz zaman ülseratif kolitinizin ya da Crohn hastalığınızın da ne kadar iyi gittiğini göreceksiniz.